Ses kontrol. Ses kontrol. Kardeşlerim, az zamanda bin abone ve bin saat izlemeye ulaşmış durumdayız. Bu sizlerin sayesinde olmuştur. Ancak bin aboneye ulaşmamız demek daha ileriye gitmeyeceğiz anlamına gelmez. Bu nedenle beğenmeye, abone olmaya ve yorum atmaya devam diyoruz. Evet, maalesef iki üç haftadır yeni video gelememekte. Bunun nedenleri olarak şöyle diyebilirim. Hayat siz planlar yaparken karşınıza çıkanlardır der John Lennon. Her ne kadar elimde stok videolar da olsa da maalesef üç haftadır stok videolar bitti ve ne aksilik ki tam bin aboneye ulaştığımız anda sizlere teşekkür videosu da çekemedim. Bu nedenden dolayı video yayınlayamadım. Sonunda video çekme fırsatı buldum ve şimdi karşınızdayım işte. Bu videoda sizlere teşekkür edeceğim. Eğer sizden sokakları süpürmeniz istenirse Michelangelo'nun resim yaptığı gibi, Beethoven'ın beste yaptığı gibi veyahut da Shakespeare'in şiir yazdığı gibi yerleri süpürün. Öyle bir süpürün ki gökteki ve yerdeki bütün insanlar burada durup dünyanın en iyi çöpçüsü yaşıyormuş desinler der Martin Luther King. Ben de her ne kadar Shakespeare, Michelangelo veya Beethoven kadar olamasam da kendi imkanlarım dahilinde sizlere videolar üretmeye çalıştım. Yaklaşık dört beş aylık süreç içinde ve az zamanda demiş olduğum gibi de bin abone ve bin saat izlenmeye ulaştım şu anlık. Giderek de sizin sayenizde artacak. Ee, bu videolara YouTube'a başlama sürecinde kimseden destek almadım ben. Ajitasyona da girmek istemem ancak bu benim de istediğim bir şeydi gerçi. Aileme bile bundan bahsetmemiştim ilk videoyu atarken. Çünkü her ne kadar burçlara inanmasam da yengeç burcuyum ama bunun duygusallığından da olmuş olabilir belki. Olumsuz bir şey duyduğumda ister istemez e, üzülebiliyorum ve bunu bu benim video çekmem konusunda da negatif durumda etkileyeceğini düşündüğümden dolayı kimseden destek, kimseye bunu bildirmek istemedim ve daha sonrasından açıklama durumunda kaldım. Çünkü insan yaşamadığı bir şeyin eksikliğini de hissetmez. O bakış açısıyla aslında kimseye haber vermek istemedim ve bu nedenle görmediğim destekten de olumsuz anlamda doğal olarak etkilenmeyecektim. Bu sayede de işte olumlu sonuçlarını almış olmamla birlikte belki de bin aboneye ulaşmış bulunmaktayız. Bunlar tabii ki yine de sizin sayenizde oldu. Beğeni, yorum ve abonelerinizle bunlara eşlik ettiniz ve size her birinize tek tek saygı ve teşekkürlerimi sunuyorum. Bundan sonra da yani kusura bakmayın biraz da heyecandan dolayı Terliyor da olabilirim ve heyecanlıyım gerçekten de, her ne kadar belli edemesem de, et, etmiyorsam da belki de biraz heyecanlı olabilirim. Bu noktada da tabii ki beğeni, yorum ve izlemeleriniz artık daha da önem arz etmekte. Daha çok kişiye ulaşabilme ve kanalın büyümesi adına sizin desteğiniz tabii ki daha önemli. Daha da fazla videoyu uzatmak istemiyorum. Bu arada bayrama da denk gelmiş olduğu yeni video. Herkese de hayırlı bayramlar diliyorum buradan. Beğenip yorum yapan elleriniz dert görmesin. Yeni gelenlere de bu arada hoş geldiniz diyorum. Ee, videoyu <laughs> beğendiyseniz tabii ki beğenip abone olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize ve hayallerinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hmm. Beethoven, Beethoven'ın beste yaptığı gibi veyahut da Shakespeare'in öyle bir süpürün ki yerdeki ve gökteki insanlar durup öyle bir süpürün ki yerdeki ve gökteki insanlar.